Başkanı'ndan bir açıklama var efendim. Bir duyuru deprem bölgesini ilgilendiriyor. Bu haberimizi aktaralım. Deprem bölgesindeki dört ilde okuyan üniversite öğrencilerinin tercih etmeleri durumunda bir yıl boyunca uzaktan eğitim alabileceklerini duyurdu YÖK Başkanı. YÖK Başkanı Erol Özvar deprem bölgesindeki üniversitelerin rektörleriyle bir araya geldi. Öğrenciler için alınan yeni kararı açıkladı. Buna göre Kahramanmaraş, Adıyaman, Hatay ve Malatya'daki üniversitelerde okuyan öğrenciler isterlerse bir yıl uzaktan eğitim alabilecek ya da isterlerse diğer illerdeki üniversitelerin aynı bölümlerinde özel statülü öğrenci olarak eğitim görebilecekler.